İşimiz gücümüz var, Allah gideceğiz.
Aynen öyle.
Aldınız mı birini?
Abi almadık, sen neredesin?
Ya kusura bakmayın, kapı çaldı da.
Kapı mı? Sen evde misin?
Ofisteyim oğlum. Ofiste yapıyorum artık bazen.
Neyi bekliyorsun birini almak için? Ayin mi gelecek? Neyi?
Ha, yok sizi bekliyorum, alacaksanız alın.
Ben aldım. Ben aldım.
Oo.
Ne oldu?
Eski yengem.
Sen nasıl eski ya?
Eski mi oldum?
Dur yeni, yeni de diyebilirsin, fark etmez yani.
Abi ne içiyorsun?
Çisem hoş geldin.
Eski mi oldum?
Yeni de diyebilir yani, sorun yok.
Ne içiyorsun? <laughs>
Çisem ne haber?
Hiçbir şey içmiyorum. Üzüm yiyorum.
Ya pratiği almayacağım, yok yok.
Ben Çisem'le olayım ya o zaman.
Böyle boş boş konuşun.
Eski de eskiyse.
Takımlı mı?
Takımlı.
Tamam.
Ben Mef'teyim.
Herkes tek, herkes.
Tamam takımlı.
Takımlı kabul ediyor musun Marul?
Herkes tek.
Onur.
Chat ekranları çift tıkla.
Marul kabul ediyor musun?
Herkes tek. Yani takımlı da kabul edebilirim Çisem ediyorsa.
Yenge diyor. Bir şey söyleyecek misin?
Ne diyorlar?
Eski yenge.
Yani diyorlar, buraya da bir şeyler söylüyorlar yani. Buraya da söylüyorlar.
Bana da eskici diyebilirsiniz.
Tamam, sen ne diyorsun?
Ben diyorum.
Ne salak?
Ne dedim Marul?
Eskici marul diyebilirsiniz bana da.
Evet, konuyu dağıtmak için bu arada
Ne demek istiyor acaba burada Marul?
Eskici geldi eskici.
konuyu Marul. Arkadaşlar konuyu dağıtmak için hızlıca Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayabilir miyiz? Evet.
Öyle sakin durduğumuza bakma.
Evet.
Habersizce.
Çok teşekkür ederim. Alelacele bir şekilde Tarkan Türkiye Dünya Kupası açmışım yanlışlıkla.
Yok. Ümit Davala jenerikler açsaydın.
Ya Ümit Özat devam ediyor mu TikTok'a Ümit Özat?
Bilmiyorum, herhalde bir takımla anlaşmış olması lazım artık.
71 kişi arkadaşlar. 71 kişi. 71 kişi.
Abi 71 ayrı kişiden gül arkadaşlar. Bir tık daha.
Hediye atarsa çok iyi olur. 71 kişi. Evet abi. 9. sıradayız. Şu sıralamaya baktığım zaman gerçekten inanamıyorum ya sıralamayı gördüğüm zaman. Hakikaten inanamıyorum. Allah sonumuzu hayır etsin yani. Evet. Onur Sermik ailesi. Onur Sermik ailesi. İki katı. Rahat rahat yayınımızı yapalım. Şimdi! Şimdi! Abi balıkları salın! Evet, kısıtlama geldi karşı tarafa. Allah kahretsin. Evet beyler patlayacağız. 3.5'uz şu an.
Şimdi yandık, farkında mısınız? Allah kahretsin. Beyler tıklayın beyler beyler.
Olduk, 3-1 olduk.
Ne oldu oğlum?
Bravo, bravo.
Şuraya bak, iddia oranı gibiyiz anasını satayım. Kopenhag'la Bayern Münih maçındaki.
<laughs>
Görüyor musun?
Chat, sağlam tıklayın abi.
Allah kahretsin ya.
Herkes tek, herkes tek.
Mef.
Efendim abi.
Gece kulübe çıkıyor musun?
Ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle. Ne?
Gidelim mi bir yere?
CEO Bey kapıda bana ayarlamış, CEO Bey gel abi diyor.
Yemin et.
Bir dakika. Efendim Marul.
Beyler kulübe gidecek misiniz bugün yine?
CEO Bey ayarlamış bir şeyler.
Onu konuşuyorduk ya.
CEO Bey de mi geliyor artık gece?
Gidelim mi? CEO Bey'le orada karşılaştık. Çok boylu bir çocukmuş, biliyor musun? <laughs>
İyi ki İstanbul'da yaşamıyorum.
İyi ki iyi ki, çok şükür.
İyi ki.
Çok şükür.
Şükürler olsun.
Ya yaşasan da bir şey değişmeyecek.
Abi ekranlara çift tıklayabilir miyiz?
Son 1,5 dakika.
Son 1,5 dakika var. Ortalık 56. Melis sağ ol Melis.
Döz, aha, Döz abi, Döz abi.
Kızım.
Onur Sermik ailesi. Döz yine 1,5. Şu anda saat 1.40 gibi bir giriş yaptı. Ne yapacağı belli olmaz. Döz abi hoş geldin. Beyler son 20 dakikaya girdik. Ya oğlum yayındayım ne? Efendim Ef. Ne alaka şimdi PK atıyorum. Diriliş müziği açmışım. Gidelim mi bir yere diyorsun. Bittikten sonra konuşuruz bittikten sonra. Geçen seferki gibi olmasın ama ne olursun. Evet olmuyor yani öyle. Tamam hadi karışırız hadi. Allah Allah. Son 45. Zeus abi balıkları salın. Sinan. Şuraya bak Mefli 69-69 olduk. Offroad hoş geldin. Allah kahretsin. Yediğimiz pusuya bak, gördünüz mü? Üf. Yediğimiz pusuya bakın ya. Marula bak Marula. 200 jetonla sandalye söktü getirdi. 200 jetonla. 200 jeton fazlayla sandalye söktü getirdi.
200 tane. Aynı değil, fazla gözüküyor ya. Bak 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 bak. İte bak ite. Ha bak bak bak. Aman kodum iti seni. 30 yaşında adama bak bak. Bak bak bak. Cezalı demediler ki.
Oo!
Ne bağırıyorsun öküz? Cezalı mı dediniz lan?
Abi cezalıydın.
Cezalı demediniz ki.
Cezalı cezalı.
Of.
Cezalı demediniz.
Ne diyor?
Efendim?
Cezalı demediniz bana.
Ha?
Ya ne anlatıyorsun oğlum, bir cezanı yap ya, kes.
Eşitiz bu arada biz Çisem'le.
Oh.
Bu kim ya?
Çisemciğim iyi ki varsın
Puanlar eşit Marul.
Tanımıyor seni.
ya. Oh.
Puanlar eşit Marul. Boşuna anırdın o kadar.
Cezayı ben vereyim Marul.
Çift tıklayan herkese teşekkür. Lan kendin dedin kendin.
Puanlar eşit, puanlar eşit.
Abi bir bakalım.
Bu arada takımlıydı.
Takımlı değildi. Tekli dedik en son. Ben bağırdım burada.
Cezalı cezalı ne anlatıyorsunuz ya? Yavuz Bey, Adem Kartal, Adem Allah Adem.
Cezayı ben vereyim mi?
Abi bu arada
Wolfson Cankaya. Ver. Ne ceza?
Arkadaşlar bu arada Cumhuriyetimizin 100.
Onaya sun onaya.
yılı kutlu olsun yine. Evet.
Tam kutladık kutladık tamam.
Hızlıca onu da kutlayalım.
Onur abi.
Evet.
Abi bir ikiye gelme.
Evet.
Montana, Montana, Montana.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, sağ olun. Marul takımlı mıydı yoksa?
Tekliydi abi.
Takımlıydı.
Sen dedin tek, sen tekli dedin Marul.
Marul sen tekli dedin bak ya.
Ha, tamam tekliydi doğru. Onur tek ayak üstünde birden 100'e kadar saysın.
Yapıldı bu daha önce.
Ben kaybetsem onu mu diyecektim?
Yok yapılmadı.
Yok, yapıldı bu.
Çisem de mi onu diyecekti, siz anlaşıyor musunuz?
He, WhatsApp'tan yazdı bana.
Herkes aynı aynı yazıyor ama.
Hayır dedim ki ben kaybetsem bana da öyle mi diyecekti?
Ya ne aynısı Onur, fotoğraf atayım sana ya.
Yok yok aynı değil abi, aynı değil.
Tamam. Birden o zaman 101'e kadar saysın. Tek ayak üstünde.
Hayır, kabul etmiyorum.
BK'yı kabul edin.
Neyi? Neyi kabul etmiyor?
Ceza, cezayı.
Tamam.
BK'yı kabul edin de.
Tamam, hep kabul ediyor, senin oyun geçersiz sayılıyor.
Ben kabul ettim.
Neden?
Aynen.
Neden?
Tamam. Kaça kadar sayıyorum?
Birden 101'e kadar tek ayak üstünde.
1 101.
Tamam, tek ayak üstündeyim. Bak ayağımı böyle koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18,
Ne bileyim öyle söyle dedi. Seko. Bak söyledim.
27,
Duydun mu?
Marul gözlük değil.
24, 24,
Yaslanma yaslanma. Yaslanma.
Hayırdır askerde miyiz? Sen gitmedin diye tabii rahat.
Yaslanma. Ne oldu, biz yapıyorduk, şınav çekiyorduk ya, yaslanma.
44, 45, 46,
Yap.
Abi ya yaslanma Onur abi. Bu tavana, abi tavana dokunuyor, tavana dokunuyor.
Aferin benim oğluma bak. Mef amcası.
54, 55, 56, 57, 56, 64, 45, 76,
Annem amcası bak, benim oğlum birden 100'e kadar sayabiliyor.
Dur bakalım.
80, 81, 86, 90, 91, 92, 93, 95, 96.
Aklımda bir şey var.
Çekemiyorsan bu aşkı durma ki durma. Katlanırım diyorsan Evimden vurma. Cevabını bildiğin soruları sorma. Söylediğin tüm sözlerin
Bir tanesi saçını kesecekler diye askere gitmeyen bir tane 30 yaşında vatan haini. Öbürü de karı götüremeyecek diye askere gitmeyen bir vatan haini. İkisi de bana burada ceza yaptırıyorlar, görüyor musunuz? Yazıklar olsun be. Şu iki katında 5K'lık canları var, görüyorsunuz değil mi? Yazıklar olsun ya. Şimdi ben bunları ayağa kaldırıp 1000'e kadar saydırmaz mıyım? Asker kaçaklarına bana yaptırdığın cezaya bakın. Asker kaçağı. İkisi de asker kaçağı ya. İkisi de asker kaçağı arkadaşlar. Muayeneye bile gitmiyorum hep görmesinler diye. Evet. Lütfen abi. Beyler lütfen bakın. Tek başıma yapamam. 75 kişi buyurun. Evet abi 10 saniye. Çok güzel. Çok güzel abi. Evet işte bu. Evet abicim. Son 13 dakikaya girdik yayında. İki katı. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Lütfen abi bak. Lütfen. Her şey iki katında belli oluyor. Şimdi! Beyler balıkları salın beyler. Hacı Şakir Sinan. Beyler kaybetmeyelim, kaybetmeyelim. Ne oldu Marul?
Efendim.
Takımlı değil ha.
Herkes tek.
Herkes tek. Kaça kadar biliyorsun sen saymayı?
1050.
İngilizce mi Türkçe mi?
İngilizce yok.
Son 1 dakika 40 saniye.
Tek tek.
Mef.
Efendim abi.
Ya kulübe mulübe çıkacaksak kesin sonuç olacak yerlere çıkalım ya.
E abi sonuç sen yok oluyorum diyorsun.
O kadar arabayla yol...
Bir yere gidiyorum diyorsun.
Oğlum o kadar arabayla yol gidiyoruz. Sonra erkeklerle geri dönüyoruz bir yere toplanıp.
Abi sen ne diyorsan ben 3'ten sonra müsaitim. Bugün az önce Roşan abi de yazdı. Şey stüdyo iptal.
Kaç kız çağırabilir Roşan abin sorabilir misin?
Yani şu an 11-12 var.
Tamam o kesinse olur.
Nasıl yani?
Karı varsa buluşalım yani.
Karı yoksa ben eğlenmek istiyorum.
Evet arkadaşlar son bir dakika.
Pum, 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 pum. Y la cosa suena ra, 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 ra. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum.
Beyler son 50 saniye. Karısız ortamda mı eğlenilir lan? Bay Deniz! <laughs> Titan Bey neredesiniz Titan Bey? Son 20 saniye. Ceza askere gitme değil mi bunlar kaybederse? Askere oluyor şu an. Ulan hepsi pusu attı gördünüz mü? Hepsi. Hepsi pusu attı. Bay Deniz, Hacı Şakir Allah razı olsun. Hepsi pusu attı vallahi son saniye. Yemin ediyorum bak. Hepsi pusu attı hepsi. Hepsi pusu attı lan.
Oo, yes.
Evet. Gel.
Sağ ol.
Az önce bana sevindin de o koltuğu içine almadın kalmıştı neredeyse. Böyle mi seviniyorsun şimdi?
Sen dua et, soba borusunu getirmemiştim az önce.
Heh. <laughs> O senin için iyi olurdu. <laughs> Cezanızı yaptırın buyurun.
Sen cezanı yap.
Abi
Onur sen benimle niye konuşmuyorsun?
Ben Mefle Marul'a bıraktım seni.
<laughs> Sağ ol reis, iyi ki varsın cansın.
benim bir <laughs> eyvallah patron.
Başkan eyvallah, teşekkür ediyoruz. Çisemciğim.
Cezanızı yaptırın.
Burada her şeyi konuşuyoruz yani.
Benim bir fikrim var.
Çisem.
Efendim.
Rahatsız mı oldun bizle konuşmaktan?
Yok da böyle davranmasından rahatsızım. Burada her şeyi söylüyor muyuz? Söyleyeyim mi yani?
Tabii ki de hayır, anlamadım ama. <laughs>
Burada hiçbir şey söylemiyorum.
Umarım tabii ki de evet diyeceğiz.
Hayır yani, bu anlamadım.
Teşekkür ederim Marul. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Önemli değil. Yani arkadaşım sonuçta, arkadaşım yani.
İşte dost. Gerçek dost. Cezanızı verin beyler buyurun.
Abi ben diyorum ki
Tabii ki de hayır. Çisem tek ayak üstünde twerk yapsın. Anasını yolunu. Sen mi yazdın WhatsApp'tan?
Bende WhatsApp'ı da yok artık.
O derece.
Oğlum bana sormadan adam alıyorsunuz. 2 oldu.
Adam mı?
Adam var adam gibi.
Genç bir adam tanıdım gereği.
Güzel cezaydı.
Ne yapıyorsun lan?
abi ban var. Abi ben
Kısıtlaması var.
Yayını yenilemem lazım.
Çisem cezanı yap.
Yayını yenilemem lazım. Kısıtlama almışım.
Yok cezanı yap öyle.
bir saniye ceza verelim.
Hemen yenileyip geliyorum.
Sen bir daha gelemezsin.
Kısıtlaması şeyi geldi.
Niye Onur öyle konuşuyor o zaman?
Nasıl?
Cezanı yapacaksın.
TT'yi alıyorsan niye öyle yapıyorsun?
Allah Allah.
Nasıl?
İnsanlar neler neler yazıyor ya. Konuşursam iyi olmaz. O yüzden beni
Sen cezanı yap, tehditvari konuşma.
o yüzden beni alma.
Tamam hadi git. Ben çıkıyorum, engelliyorum.
Allah Allah.
Beni biliyorsunuz.
Bu arada
Yayın yaptığınızın kalkıyor arkadaş, ben anlamadım ki ya.
ben engelledim bile kardeşim. Bu ne ya?
Allah Allah. Konuş konuş. Sanki ülkenin savaş sınırlarını şeylerini konuşacak. Mayın yerlerini veriyor.
Ben anlamadım ki kardeşim bunların derdini.
Of.
Ah ulan kardeş.
Durun bir arkadaşımı alıyorum durun.
Ah.
Bir arkadaşımı alıyorum.
Al bakalım al.
Ben de bir arkadaşımı alıyorum.
Senin arkadaşların yüzünden geldi başımıza ne geldi zaten.
Ya çok sevdiğim bir arkadaşım. Bakın.
Evet buyur.
Halacım hoş geldin halacım.
Amanın.
Hala mı?
Amanın Mehmet Ali Bey amanın.
Bu bir meslek. Mehmet Ali Bey.
Harfleri veriyorum. S, I, K.
Verin.
Sik.
Marul.
Bildim.
Aa!
Nasıl bildi lan?
En sevdiği şey Mehmet Ali Bey.
Bu elimde görmüş olduğunuz davulu Çarkıfelek'ten kazandım.
Sen... <laughs>
Amanın! Amanın! Amanın!
Peki tokmağını kim verdi sana? Tokmağını.
Toprağı da şu anda elimde.
Arkadaşlar benim üstadım Türkiye'nin en iyi tokmakçılarının başında gelir kendisi.
Rosa, teşekkürler.
Mehmet Ali Bey selam verin.
Mehmet Ali Bey hoş geldiniz.
Mehmet Ali Bey hoş geldin.
Öncelikle hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Bakın burada.
Saygılar, sevgiler, teşekkürler.
Ali Bey. Burada bayrağı.
Onur abi şarkıyı versene.
Siz de dahil, ben de dahil çok şanslı bir nesiliz ki 100. yılını gördük.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Maşallah.
Bu konuda neyse konuşalım ben sonra.
Senin artık son yıllar abi. Evet. <laughs>
Torunlarımıza anlatacağımız çok değerli bir şey ya. 100. yıl.
Evet.
Çok kıymetli ve çok da aynı zamanda heyecanlı olduğumuz gibi duygusalız da.
Vallahi billahi ya.
Evet.
Ne kadar enteresan bir şey. 100 yıl arkadaşlar ya. Bu uğurda Gazi Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarını bir kez daha rahmetle anıyorum.
Saygıyla, sevgiyle.
Allah.
Ne değerli bir şey armağan etmişler ülkeye, değil mi? Nereden nereye?
Yani öyle.
Sen de çok gençleştin ha bu arada.
100. yıl özel o.
Vallahi billahi.
Peki bu gençleşmenin sırrı aşk mı?
İbrahim Tatlıses boyadı beni.
İbrahim.
<laughs> Beyler İbrahim Mehmet Ali Bey bu arada cezalı yapıyoruz. Kaybedersen en az sen alırsan ceza yapacaksın.
Evet.
Ceza ne ayol?
Evet, Seda Sayan'ı arayacaksın.
80 gül. Gülü yollayın gülü.
80 gün.
<laughs> 10 saniye. Kaybeden Seda Sayan'ı arar Marul.
<laughs>
Seda Sayan şu anda genç kocasının koynundadır.
5. Mehmet Ali Bey magazine düşüreceğim beni yine.
Abi son 4 saniye çek.
2.
Aa!
Ne kötü bir şey mi söyledim?
Magazine düşüreceğim beni şu an yine.
Adam yalan bir şey söylemiyor ki, saat 2.
Evet.
Yani normal bir şey söyledim. İllegal bir şey de değil.
Yok. Saat 2 yani.
Resmi nikah var. Yalan mı?
Ya tabii canım, doğru söylüyorsun.
Tabii canım.
Evet.
Çok.
Haydi.
Yok yok, bu el cezasız.
TikTokçular neredesin? Ne?
Parmakçılar parmaklayalım.
Haydi.
Arkadaşlar buyurun.
Vallahi ne güzel. O, şu, bu. 100 tane isim hatalı.
Bakıyorum şu an.
Belki öncesinde olmuştur sadece. Siz gördüğünüz zaman
Ben yine ekran görüntüsü alayım da arkadaşlar onlardan.
doğru diyor. Anlatmayayım. Anlatmayayım.
Hadi be.
Olur. Çisem ses kaydı mı attı?
Efendim?
<laughs>
Yok, ekran görüntüsü alıyorum şu an avukata vereceğim diye. Mehmet Ali Bey gibiyim aynı ya.
<laughs> Amanın amanın.
Oğlum ne oldu? Söylesene, ona göre hareket edelim.
Kim attı?
Sana marul.
Mefe mi atmışlar ses kaydını?
Yok yok, Mehmet Ali Bey başka.
Yok Onur'a. Onur'a. Eski karısı ses kaydı atmış abi.
Yok artık.
Ya sus lan.
Çüş.
Tabii canım, yayında dinliyor işte.
Gecenin bu saatinde.
Hayır hayır, Mehmet Ali Bey yalan söylüyorlar.
Sen bu grubu nereden buldun?
Grup yaptık bir gün böyle, ondan sonra hep yapmaya başladık.
<laughs> Abi bir gün bir grup kurduk bilincinde olmadan. Sonra tadı hoşumuza gitti. Dedik ya her zaman yapalım o zaman.
Grup Şurup.
Aynen öyle.
Ali Bey sen var ya 30 yaşında olacaktın şu an.
Öyle bir grup var değil mi? Müzik grubu.
Var.
Neler yapıyorduk seninle?
Vay be.
Harbi abi
Neler yapıyorduk?
Hala yapabiliriz.
30-35 olaydı.
Vakit geç değil.
Ya biliyorum da.
Hala mı?
Zişan var bir tane. Zişan'ı tanıyorum. Bana dedi ki Mehmet Ali Bey dedi sizin dedi beyazlaşmıştır dedi o taraflarınız dedi.
Tanıyorum, ne alaka?
Ben de dedim ki yok dedim, yemin ettim vallahi yok dedim.
Allah Allah.
Beyaz beyaz.
Yemin.
Beyaz olsa da önemli olan şey beyazlığı değil biliyorsunuz.
Saçımda bile yok beyaz.
Tabii.
Herhalde.
Tabii ki de.
Mehmet Ali Bey.
En güzel TikTok herhalde.
Sütlü mısır.
Arkadaşlar Mehmet Ali Bey'den sonra Yıldo'yu alacağım. Sakın bir yere ayrılmayın.
Ciddi mi söylüyorsun?
<laughs> Hayır tabii.
İzzet Altınmeşe de geliyor.
Abi ne
Aa,
Evet.
yapıyoruz?
şeyi alsana Onur. Alihan'ı al, Alihan'ı.
Bu ne diyor?
Ama Peru'yla al, Peru'yla.
Fedon'u alacağım, Fedon'u.
Aha, abi Alihan'ı tanımamışsın da sana üzülmüş kızmış ya.
Fedon'u alacağım, Fedon'u. Evet ya.
Oğlum peruksuz nasıl tanıyayım?
<laughs>
Hayır.
Alihan ben diyor, Alihan ben.
Abi ceza.
O Mehmet Ali Bey daha nasıl ceza yaptıralım?
Yok icap etmez.
Ceza olmaz, ceza olmaz.
O kadar da değil. Hayır hayır, ceza olmaz Mehmet Ali Bey. Mehmet Ali Bey sizi öpüyoruz.
Koskoca, koskoca Memoş'a ceza olur mu Memoş?
Hayır, koca Mehmet olmaz.
Abi o zaman bir çark çevirelim. Bir çark çevirelim üçümüz ücretsiz.
Evet.
Keşke
Bak.
Hayır olmaz arkadaşlar.
program devam etseydi de biz gitseydik ya.
Ya şu Alihan'ı alsaydın da öyle be Onur.
Mehmet Ali Bey yani Ajdar'la çok yakınım. Alihan'la düşman onlar olmaz.
Ha, Ajdar'ı alabilir misin?
Evet. Ajdar da bana düşman.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Burası çok karışık şu anda Mehmet Ali Bey.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
İyi, şükür ayakta kalıyoruz vallahi burada.
Her şey birbirine girdi. Allah'tan ki Cumhuriyet var.
Çok şükür. Çok şükür.
Şükür. Şükürler olsun.
Öpüyorum sizi Mehmet Ali Bey.
İşler iyi. Haftaya cuma sahneye çıkıyorum gel.
Nerede?
Nerede abi?
Bahçeşehir'de.
Ne sahnesi Mehmet Ali Bey?
Ya çok uzak ya.
Nasıl?
Ne sahnesi?
Solo konserim var solo.
Oo, gidelim mi abi?
Single.
Vallahi gelin Onur.
Bir saniye Marul. Bir saniye.
Gırgır yaparız.
Para vereceğiz mi para?
Herhalde vereceksin. Adam başı 250 TL.
Vallahi haberleşirim geliriz.
Oğlum kahvaltı bile adam başı 1 milyar olmuş. Ne diyorsun?
Doğru söylüyorsun abi ya.
Doğru.
Vallahi billahi ya. Gebermiş bu İstanbul.
Ne yapacağız böyle ya? Birine götüremiyoruz birine bir yere. Anca eve çağırıyoruz, yemek yapıyoruz.
<laughs> Ay vallahi çok acıdım haline.
Makarna mı yapıyorsunuz Mef?
Beyler öpüyorum sizi ben çıkıyorum. Mehmet Ali Bey.
Hadi hep beraber.
Öpüyorum. Marul, Mef hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Haydi.
Hadi bye.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Daha da ondan bahsetmiyorum. O devam ederse benden bahsetmeye ben de ederim. Ama şimdilik bu kadar. Çıkabilirsiniz.
Onur Sermik ailesi şimdi yukarıda da birinin ismi geçiyor mesela. Biz böyle şeylere alışkınız normal yani. Benim soframda karnı doyanın mesaisi bitiyor ne yazık ki. Benim için sizler kıymetlisiniz her zaman. Sorun yok benim açımdan yani. Problem yok. İstediğini söyleyebilir. İstediği her şeyi herkes söyleyebilir. Problem yok benim açımdan. Normal. Çok normal. Hepinizi çok seviyorum ben. Hiç problem yok. Herkes yediğini bilir arkadaşlar. Ben de yedirdiğimi bilirim. Ben ne yediğimi ne yedirdiğimi anlatmayı sevmem. Allah'a şükürler olsun. Dilimizden düşmeyen, gönlümüzden düşmeyen de birisi yok çok şükür. O yüzden benim umurumda değil yani. Umurumda değil. Burada herkes bir şey konuşmaya mahkum ne yazık ki. Ne yazık ki çok üzücü bir durum. Bir şey konuşmaya mahkumlar.
Bu da beni en çok yaralayan şey. Açıkçası. En çok üzen ve kıran şey bu. Artık bu platformda bunlar bitti yani artık arkadaşlar, anladınız mı? Şöyle böyle bunu söyleyelim, şunu söyleyelim, bunu yapalım falan. Ben bu hayatta Acun Ilıcalı da dün bir açıklama yapmış ya. Nankör insanı sevmem diye. Ben de nankör insanları sevmem gerçekten. Nankör insanları sevmem, hiç sevmem. Allah hepimizi nankör insanlardan korusun. Ben artık işlerimi hukukla çözüyorum. Üstü kapalı, üstü açık. Hukukla çözüyorum işlerimi. Benim hiç kimseyle bir problemim yok. Ben sadece 12'de yayınımı açarım. Yayınımı açtıktan sonra kaparım. Bu kadar yani. Benim olayım bu. Hepsi mi nankör yazdı birisi. Hepsi nankör değil. Dostlarımla yayın yapıyorum az önce. Gördünüz Marulla, Mefle, bir sürü insanla dostlarımla yayın yapıyorum. Nankörler kendilerini biliyorlar. Nankörler. Sorun yok. Benim arkamdan da konuşabilirler. Önümden de konuşabilirler. Yüzümden de konuşabilirler. Kimse kimseye zorla bir şey yapmıyor. Kimse kimseye kandırmıyor. Kimse kimseye bir şey vaat etmiyor. Benim açımdan hiçbir problem yok. Vicdanım da çok rahat. Keyfim de çok rahat. Bu platformda ben sizi çok seviyorum. 15-20 tane de yayıncıyı çok seviyorum. Onun dışındaki herkesin kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini düşünüyorum. Zaten çoğunun psikolojisi bozulmuş. Allah yardımcıları olsun inşallah. Olay bundan ibaret. Benim hakkımda bir şey söylemeden önce herkese tavsiyem, tekrar söylüyorum. Benim hiçbir şeyi unutmadığımı, hiçbir şeyi unutmayacağımı unutmayın. Çok iyi avukatlarım olduğunu unutmayın. Bu platformdaki birçok fenomene çok para cezası yedirtip o paraları ihtiyaç sahiplerine dağıttığımı unutmayın. Çok da mutluyum bundan. Üstü kapalı, üstü açık. Benim hakkımda bir şey konuşmadan önce iki kere düşünün. Benim hiç umurumda olmaz. Benim umurumda olmaz arkadaşlar. Ben yayınımı yine yarın da yapıp devam ederim. Ne söylerseniz söyleyin. Hiç sorun yok benim için. Avukat abi çok teşekkür ederim. Bak bana bu platformda kokain içiyor, sigara içiyor, alkol içiyor dediler. Kan testi verelim. Çıksın. Aa bak kolumu keseceğim. Ben mekanlarda bile Red Bull içiyorum sadece. Herkes bilir gittiğim yerlerde. Bu platformda hiçbir kadın koynuma zorla girmedi arkadaşlar. Hiçbir kadın. Hiçbir kadın ama. Heh. En kralından en aşağıdakine. Pişman mıyım? Çok pişmanım birçoğundan. Allah kahretsin. Keşke. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Çok da pişmanım. Bir kadın yüzünden 1000 kadınla savaştım. Bir kadından intikam alacağım diye 1000 kadınla çok da pişmanım. Ama hiç kimseye zorla bir şey yapılmadı yani. Bekar adamım. İstersem 10 tane sevgilim olur, istersem 20 tane sevgilim olur. Zoruna gidiyorsa ben kimseye seni seviyorum, kimseye sana aşığım, kimsenin elini tutup Taksim Meydanı'nda yürümedim. Keşke olsa öyle bir şey de yürüsem. O yüzden yani problem yok benim açımdan. Videom varsa da yayınlayabilirim.
Videom varsa da yayınlayabilirim. Öyle bir şey de yürüsem. O yüzden yani problem yok benim açımdan. Videom varsa da yayınlayabilirler. Ben o açıdan da kendime güveniyorum. Bekar adamım ben. Bir erkekle bir videom yoksa sorun yok. Mümkün değil öyle bir şey ama bir kadınla varsa, kadın da kendine güveniyorsa benim videomu paylaşabilir. Daha çok izlenirim, daha çok tebrik ederler beni. Sorun yok benim açımdan. Yani beni böyle arkadaşlar ben tehdit edilebilecek, şantaj yapılabilecek bir adam değilim yani artık. Onlar 3 sene önce de 5 sene önce de bu platformu bilmezken kaldı. Varsa da sorun yok benim açımdan. Bunları aklınıza yazın. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Herkes kalbinin ekmeğini yer bu hayatta. Her kahpenin de varacağı yer mutlak hüsrandır. Allah'a şükürler olsun. Benim keyfim çok yerinde. Ben kalbimin ekmeğini yemeye devam ediyorum. Onlar da kalbinin ekmeğini yemeye devam edecekler. Allah'a şükürler olsun ki yine benim izlenmek için veya başarılı olmak için birileri hakkında konuşmaya hiç ihtiyacım olmadı. Ama birilerinin izlenmek için ve başarılı olmak için benim hakkımda konuşmaya hep ihtiyacı oldu. Yarın gece 12'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.